Evet, hoş geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Karmelo kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Evet, yine bilgiler vermeye devam ediyoruz kardeşim. Bugün nereden bilgi veriyorum? Bu sefer de Rell Seas oyunundan yeni bilgiler vereceğim size arkadaşlar. Gelin birlikte şu yeni bilgilere bir bakalım. Gerçekten güzel şeyler var. Şimdi efendim öncelikle bakın burada ne diyor? Gravity Finisher Scripted by Carib Bros. Yani Gravity Finisher demek ne demek arkadaşlar? Biz bak bunu fark etmemişiz. Demek ki bütün meyvelerin bir finisher'ı olacak. Peki finisher demek ne demek? Mesela bir adamın böyle gücünü sonuna kadar getirdiniz. En son gücü çok az kaldığında, canı çok az kaldığında özel bir hareketle finisher yapıyorsunuz ve onu zor diye öldürüyorsunuz arkadaşlar. Yani son özel hareket demek. Bununla ilgili bir video paylaşmışlar. Bu da Gravity meyvesinin finisher'ıymış. Bak Gravity de yeni. Bir bakalım neymiş. Gördünüz mü kardeşlerim? O işte dediğim şey bu bak. Büyük ihtimalle o karşıdaki adamın canı şu anda bayağı az kalmıştır ve en son artık bir tuş mu çıkıyor? Karşına bir şey, şu tuşa bas mı diyor, ne diyor bilmiyorum. Basıyorsunuzdur ve son hamleyi yapıyorsunuz bakın. Canı çok azken Gravity ile bitiriyorsunuz işini. Burada bir de dikkat ettiyseniz arkadaşlar, bir saniye şunu biraz geriye sarmam lazım. Bakın şurada dikkat ettiyseniz iki tane kaya gibi işte bir şeyin üzerindeler. Hem kendinde hem düşmana atıyor. Yani kendisi de bir kayanın üstünde ama düşmanı stunlıyor. Ve o kayanın üstünde o düşman şu anda hareket edemiyor kardeşim yani. Görünüyor bu. Yani <laughs> bir şey söyleyeyim mi? Gravity meyvesinden beklenmeyecek derecede kaliteli olmuş arkadaşlar. Yani demek ki bu oyunda hani iyi meyve kötü meyve diye bir şey olmayacak. Hani bizim oyunda mesela bazı meyveler var. Onları kimse kullanmıyor ama demek ki bunda tüm meyvelerin böyle güzel özellikleri olacak gibi. Bu bir. Şimdi gelelim diğerine. Şimdi bak bu arkadaşlar bir görsel armor arkadaşlar. Deniz canavarı armoru. Sea Beast armor demiş bakın. Bunu açıyorum kardeşim. Yani siyah, ortasında bir gözü var. Altında böyle kemikler gibi bir şeyler var. Deniz canavarı armoru diye geçiyor. Ben bunları, yani deniz canavarı da bu sanırım. Hani bunun armoru. Büyük ihtimalle hani bu deniz canavarını kesip ondan armor düşürebileceğiz. Veya o armorun parçalarını bu deniz canavarından düşüreceğiz. Sonra birleştirip bu armoru yaratacağız gibime geliyor.
Ama şimdi one minute, bu konu hakkında bir şey söyleyeyim. Ben araştırdım. Tam da emin değilim ama baktım abi, mesela One Piece'te animede böyle bir armor göremedim. Yani demek ki abi animede olmayan armorlar, animede olmayan şeyleri de ekleyebilirler. Hani oyuna özel şeyler de ekleyebilirler demektir. Ama eğer böyle bir şey varsa tabii animede siz bana bildirin. Çünkü ben sizin kadar iyi bilmiyorum, takip edemiyorum kardeşlerim. Bu ikiydi. Gelelim üçüncüye. Evet, üçüncüsü de Soul Fruit arkadaşlar. Yani bizim bildiğimiz Spirit Soul meyvesi vardı ya, onu yapmışlar. Bu da yeni yani arkadaşlar. 16 Nisan'da paylaşılmış. Hiç izlememiştik. Zaten 8 saniye. Hemen bir bakalım şuna. Bak burada size bir şey göstereceğim arkadaşlar. Tamam, yine bildiğimiz iki tane şey var da. Bak arkada bir tane bulut var. Dur azıcık geri sarmam lazım arkadaşlar. Bak şu bulut, şu beyaz buluta dikkatli bakın kardeşlerim. Ben şimdi oraya zoom yapayım. Ya abi bu bulutun tipi nedir ya? Yani sadece bulut diyorum da soldaki şeye de bakın arkadaşlar. Güneş mi diyeyim artık, alev topu mu diyeyim, ne diyeyim, onun da bir tipine bakın. Abi bunların ikisinin de bak burada olumsuz yorum yapacağım. Yani bunların tipleri güzel olmamış abi. Bak bunların suratlarını değiştirin kardeşim. Yani yemin ediyorum şey gibi böyle hani Luna Parklara gidersin de hani oyun oynarsın. Oradan sana oyuncak ayı falan verir ya, böyle halka atarsın üstüne. <laughs> Aynı onlara benzemiş. Ama onu düzelteceklerdir diye düşünüyorum. Bu daha çünkü yapım aşamasında olduğu için arkadaşlar. Geçelim. Şimdi bak burası da önemli arkadaşlar. İki tane önemli şey var. Onları göstereyim size. Evet, şimdi burada diyor ki Battleground oyun modunda Silver ve Gold üyeler mesela yeni gelen meyveleri ve işte yetenekleri test edebilecekler. Herkesten önce test edebilecekler diyor. Biliyorsunuz kardeşlerim, önceki videoda da göstermiştim ben size. 3 tane oyun modu var. Battleground, Ranklı ve Crew savaşları diye. Yani burada Silver Gold Member dediği acaba mesela Battleground oyun modunda en çok puan kasan, en çok kişiyi öldürenler mi? Yoksa acaba para verip Silver veya Gold üyelik mi alıyoruz? Yani onu tam anlayamadım kardeşim. Ama Silver ve Gold üye olursanız işte buralarda yeni gelecek olan meyveleri, yeni gelecek yetenekleri herkesten önce test edebilecekmişiz. Ben onu çok tavsiye etmem kardeşim. Yani ama eğer savaşıp adamları öldürüp puan toplayarak alınıyorsa işte o zaman o ranklar değerli olur. Ve gelelim son <laughs> şey arkadaşlar. Bu birazcık garip, bakın. Hemen açıyorum fotoğrafı. Ya agalar magalar, oyunda motosiklet mi var yoksa ben yanlış mı görüyorum? Yani bu nasıl bir şey kardeşim? Bu oyunda motosikletin ne işi var ben anlayamadım. Yani bu oyunun içinde böyle garip garip şeyler de <laughs> olacak gibi görünüyor arkadaşlar. Adam bakın ne yazmış. İşte iki tekerlekli motosikletler Silver Gold üyeler için. Bak yine Silver Gold üyeler demiş arkadaşlar. Ya bu <laughs> Silver Gold üyelere böyle herhalde Değişik şeyler verecekler. Ben hani demin dedim ya size tavsiye etmiyorum paralıysa diye. Ama böyle çok şey vereceklerse belki denenebilir. Hani gold değil de önce bir silver üyelikten denenebilir. Tabii üyelikse. Yani bu motorlar ne için kullanılacak, ne yapılacak bilmiyorum. Ama değişik bir özellik olmuş arkadaşlar. Ne diyelim? Evet, işte Rell Seas ile ilgili yeni bilgiler bunlar arkadaşlar. Böyle yeni şeyler paylaştıkça bunlar, ben size tekrar bunları göstermeye devam edeceğim. Yani bence çok eğlenceli oluyor. Değişik yeni şeyler görmek benim hoşuma gidiyor arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz? Yine yorumlara yazın. Her zamanki gibi hepsini okuyacağım. Hepsine cevap vereceğim. Discord'umuza da gelmeyi unutmayın. Çünkü güncellemeler <laughs> devam ediyor arkadaşlar. Link açıklamada ve gitmiyorum, gitmiyorum. Ne yapacağım biliyor musunuz? Size bir sürpriz yapacağım. Şimdi bir tane video koyacağım. Bu videoda ne var biliyor musunuz? Rell Seas'de Krakenler var. Krakenler. Evet, hadi o sürpriz videoyu izleyelim. Ondan sonra da video orada bitsin. Kendinize iyi bakın. Öpüyorum.